Durumu iyi değil. Halk bu nedenle yine tepkili diyor. Ve 128 milyar meselesine doyurucu, tatmin edici bir yanıt verilemediğini düşünüyormuş seçmenler. Bunlar araştırmanın, anketin sonuçları. Sizin düşüncenizi ben çok merak ediyorum. Benimle paylaşırsanız çok da sevinirim. 17 gün 10 saat sürecek kapanmanın 4. günündeyiz bu sabah itibariyle. Ve çalışmak zorunda olan milyonlarca insan da var. İzin belgeleriyle ilgili İçişleri Bakanlığı yeni bir genelge hazırladı.
Efendim merhabalar, iyi günler. Polis ne sordu size?
İzin belgemi sordu.
Ne gösterdi?
E-Devlet'ten aldığım belgemi gösterdim.
Muafiyet belgesi alabildiniz
Evet. Sistemde biraz gecikmeler oldu ama uğraşıp uğraşıp aldık.
Zorunlu tutuldu ancak muafiyet belgesi alabilmek saatler hatta günler sürdü. İçişleri Bakanlığı pazar sabah saatlerine kadar E-Devlet üzerinden 2 milyon 52 bin 86 belge düzenlendiğini duyurdu ama çalıştığı için belge almak zorunda olanlar aşırı yoğunluktan dolayı o belgeye uzun bir süre ulaşamadı. Akşam saatlerinde ise yayınlanan yeni bir genelgeyle E-Devlet'ten alınmış belge ibraz etme zorunluluğunun 7 Mayıs'tan itibaren başlamasına karar verildi.
Sürekli siteye girmek zorunda kaldım. Yenilemek yenilemek zorunda kaldım. Yani 2 gün boyunca buna uğraştık. Daha dün çıkarabildik bunu. Dün akşam çıkarabildik.
Çalışanların dışarıda olabilmesi için muafiyet izin belgesi şart.
Yoğun talepten dolayı sistem çöktüğü için birçok kişi almak zorunda olduğu muafiyet belgesini alamadı. Şu anda da birçok noktada polis kontrol noktası oluşturmuş durumda. İşveren imzalı çalışma belgesi, sigorta dökümü ve kimlik sorgusu yapıyor polis. Muafiyet belgesi zorunlu ya.
Evet, evet.
Alabildiniz mi?
Aldım. Evet.
Sistem çöktü, kilitlendi.
Evet. Çöktü ama biz de gece hallettik sahura kalktığımızda.
Muafiyet belgesi aldınız mı?
Hastane dönüşü benimki. Ama polisler pek sorun yaratmıyorlar yani.
Muafiyet belgesi almak için E-Devlet'e girenlerin birçoğu kısa bir süre içerisinde hizmete açılacaktır uyarısıyla karşılaştı.
Peki muafiyet belgesi nasıl alınır? Aslında sistemin çalıştığı zaman diliminde belgeye ulaşmak çok kolay. Sadece E-Devlet'ten kendi hesabınıza giriyorsunuz ve arama çubuğuna e-başvuru diye yazıyorsunuz. İçişleri Bakanlığı'nın e-başvuru sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Ardından da çalışma muafiyet izin belgesi talebinde bulunuyorsunuz. Sistem sizi bulunacağınız adresleri bildireceğiniz sayfaya yönlendiriyor. Zaten ikamet adresiniz kayıtlı olduğu için size düşen sadece gideceğiniz iş yerinin adresini yazmak. İl, ilçe ve adres bilgisini yazdıktan sonra da başvuru tuşuna basarak izin talebinde, belge talebinde bulunabiliyorsunuz. Ancak önemli bir uyarı, alacağınız belge sadece iş yerinizle ikametiniz, yani gireceğiniz adresler arasında geçerli.
Yoğunsa alamayacağız mı yani? Nasıl yapacağız? Biz kendimiz mi alıyoruz yoksa iş yerinden mi alıp veriyorlar bize? Bunu iş yerinden verdiler bana da.
Şimdi E-Devlet'ten kendiniz alacaksınız.
Alamazsak nasıl iş yapacağız, sokağa çıkacağız?
Bakacağız duruma göre. Alamasak da nasıl yapacağız bilmiyorum.
E-Devlet'ten alınan izin belgelerinin basılı halde bulundurulması zorunlu. Belge zorunluluğu 2 Mayıs yani bugünden itibaren başlıyordu çalışanlar için. Ancak akşam saatlerinde İçişleri Bakanlığı bir genelge yayımladı. Zorunluluk tarihini 7 Mayıs Cuma gününe çekti bakanlık. Tam kapanma sürecinde çalışmak için dışarıda olmak zorunda olanlar 7 Mayıs Cuma gece saat 24'e kadar iş yerlerinden aldıkları belgeyle kapanmadan muaf olabilecekler. Önceki genelgeyle oluşturulan çalışma izni görev belgesi formu işveren ve çalışan tarafından düzenlenip imza altına alındığı takdirde 5 gün daha muafiyet için kullanılabilecek.